Evet arkadaşlar, bugün sözcük türlerinden edatı ele alacağız. Biliyorsunuz sözcükleri fiiller ve isim soylular olmak üzere ikiye ayırmıştık. Edat, bağlaç, ünlem de bu isim soylu sözcüklerdendir. Bunlar tek başına kullanıldıklarında herhangi bir anlama sahip olmayan ancak cümle içinde çeşitli anlam ilgileri oluşturan, çeşitli unsurları birbirine bağlayan bir duygu, heyecan, seslenme ifade etmemizi sağlayan sözcüklerdir arkadaşlar. Cümle içinde görevleri bulunan bu sözcüklerin isimler ve fiiller gibi anlamları tek başına yok. Evet. Bakalım edat diğer adıyla ilgeç neymiş? Edatlar kullanıldığı cümlelerde anlam kazanan sözcüklerdir arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Onun sözleri bana bir ilaç gibi geldi. Burada gibi sözcüğü tek başına bir anlam ifade etmezken bu cümlede benzerlik anlamı katmıştır. Konuyu anlamak için örneklere baktım. Bu cümledeki için edatı cümleye amaç anlamı katmaktadır. Cümleden çıkarıldığında kalan kısım cümlenin anlam özelliğini tam yansıtmaz arkadaşlar. Edatların böyle bir özelliği de var. Edatlar cümle içinde farklı sözcük türü özelliği de kazanabilirler arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Örneğimize bakalım. Bu konuyu senden başka kimse anlamamış. Buradaki senden başka derken başka edat anlamında kullanılmış. Aynı kelime başka şehirler görmek lazım derken başka şehirlerde başka sıfat olarak kullanılmış, şehri nitelemiş. Bu soruyu başkası çözsün derken başkası burada zamirdir arkadaşlar. İşte bazı edatlar halekleriyle birlikte kullanırlar. E doğru den başka, den beri, e kadar şeklinde devam eder. Edatlarımıza devam edelim. İçin edatına bakalım. Cümlede sebep, amaç, hakkında, aitlik, süre, görelik, karşında, uğrunda ve benzer anlam bilgileri sağlar arkadaşlar. Gelmediği için bekliyoruz. Burada gelmediğinden anlamında sebep anlamı katmış. Görmek için gitti. Amaç anlamı katmış arkadaşlar. Onun için ne dedi? Onun hakkında ne dedi anlamında kullanılmış arkadaşlar. Evet. İçin edatına bakalım. Cümlede sebep, amaç, hakkında, aitlik, süre, göreli, karşında, uğrunda ve anlam bilgileri sağlar. Gelmediği için bekliyoruz. Sebep. Görmek için gitti. Amaç. 2 gün için memleketime gideceğim. İki süre anlamında buradaki için arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Onun için ne dedi? Yani onun hakkında ne dedi? İçin burada bu hakkında anlamını katmış arkadaşlar. Benim için bu daha iyi anlattı. Göre, bana göre anlamını katmış arkadaşlar. Bu ev için 1 milyon verilir. Değer, bu ev için karşılığını, karşılık anlamında kullanılmış. Sizin saygınızın hatırı için okulda durdum. Sizin saygınızın hatırı uğruna durdum anlamında kullanılmış. Annem simitleri sizin için, yani sizin adınıza, size ait olarak ayırdığı anlamında kullanılmış.
Gelelim ile, le, la, il, edatı arkadaşlar. Cümlede araç, birliktelik, durum ve sebep ilişkisi kurar. Geçen okula kızımla gittik derken birlikte gitme anlamı katmış. İfadelerinizi merakla takip ediyoruz. Durum anlamı katmış arkadaşlar. Cep telefonuyla araç anlamı katmış. Ali'nin sevinciyle dışarı fırladı. Bu sevinçle beraber sebep anlamı katmış arkadaşlar. İle hem edat hem de bağlaç olarak görev yapabilir arkadaşlar. Bağlaç olduğu zaman biliyorsunuz iki hususu, iki yargıyı birbirine bağlar. İki ismi, iki sıfatı, iki farklı unsuru birbirine bağlar arkadaşlar. Ortaköy'e arabasıyla gitti. Burada edat araç anlamındayken Ortaköy ile Aksaray birbirini sevmez. Burada bağlaçtır. Buraya da ilenin yerine V koyabiliyorsak bağlaçtır arkadaşlar. Ortaköy ve Aksaray birbirini sevmez. V konulabiliyorsa ile yerine o bağlaçtır arkadaşlar. Elma ve armudu kasaya koydu. Yine V kullanılabiliyor. Dolayısıyla buradaki ile bağlaçtır. Gibi edatına gelelim arkadaşlar. Cümleye zaman, benzerlik civarında tahmin anlamları katar. Sınıfa girdiği gibi. Zaman yani girdiği gibi bak. Zaman anlamı katmış. Annesinin elleri pamuk gibi. Benzerlik anlamı katmış. Sabah 7 gibi. Civarı zaman anlamı katmış. 7 civarı anlamı. Kar birazdan yağacak gibi tahmin anlamı katmış arkadaşlar. Kadar edatına bakalım. Cümlede benzerlik, karşılaştırma, yaklaşık ilgileri kurar arkadaşlar. Ahmet babası kadar iyi namaz kılar, karşılaştırma yapmış. Dünya yalancı cennet gibidir derken benzerlik. Şehrin girişine kadar git, yer anlamını katmış. Cebinde kot alacak kadar para çıkmadı, miktar anlamı katmış arkadaşlar. Bu okulda 200 kadar kağıt okuyorum, 200 civarı yaklaşıklık anlamı katmış arkadaşlar. Ceviz kadar dolu yağdı, ceviz büyüklüğünde anlamı katmış arkadaşlar. Kitabı okuyunca görmüş kadar oldum, görmüş gibi anlamı katmış. O bunun kadar güzel değildir. Ölçüsünde eşitlik, biraz da karşılaştırma var arkadaşlar burada. Evet. Gelelim karşı edatına arkadaşlar. Cümleye yön, zaman, karşılık olarak yönelik anlamları katar. E hal eki ile birlikte kullanılır arkadaşlar. Sabaha karşı daha soğuk oldu. Zaman. Okula karşı yapılan evler daha ucuz. Yön. Türkçe dersine karşı bir ilgisi varmış. Yönelik. Buradaki karşı yönelik. Türkçe dersine yönelik anlamında. Öğretmenin iyi niyetine karşı o ne yaptı? Karşılık anlamında. Evet, not demişiz. Karşı edatı isim ve sıfat olarak da kullanılıyor. Örneklerimize bakalım. Kantinin karşısında oturalım. Karşı tepeleri hep biz diyelim. Bakın burada birincisinde kantinin karşı derken karşı isim iken karşı tepe dediğimiz zaman sıfat olarak kullanılmış arkadaşlar. Göre edatına bakalım. Bulunduğu cümlelere görelik, uygunluk, karşılaştırma anlamları katar arkadaşlar. E hal eki ile birlikte kullanılır. Babama göre, görelik. Biz hala çocuğuz demiş.
Bu cekete göre bir pantolon ver. Uygunluk <clears throat> anlamı katmış. Bunu öncekine göre daha sevdim. Karşılaştırma anlamı katmış. Onu kendine göre aldı. Uygun düşüncesine göre. Üzeri edatına bakalım arkadaşlar. Çoğunlukla için edatıyla aynı anlam ilgilerini kurar. Şart, amaç, zaman, kural, yaklaşık gibi anlamlar katar arkadaşlar. Zil çalmak üzere zaman anlamını katmış. Ağabey ile buluşmak üzere yola çıktı. Amaç anlamı katmış arkadaşlar burada. Bu taktik üzere hareket edeceksiniz. Bu kural, bu şekil üzere hareket edeceksiniz anlamı katmış. Geri getirmek üzere aldı. Şart anlamı katmış. Ev yıkılmak üzere bu para çok. Yaklaşıklık anlamı katmış arkadaşlar. Yalnız, ancak, bir tek edatları. Bu sözcüklerin edat olması için cümlede sadece anlamında kullanılmalıdır arkadaşlar. Eğer başka bir anlamda kullanılmışsa edat olmaz. Bu kitap yalnızca 10 kişide bulunuyormuş. Bu kitap yalnızca 10 kişide bulunuyormuş. Bakın sadece anlamında edattır. Olaydan sonra ancak o bize yardım edecek. Sadece o bize yardım edecek. Zor günümde bir o yanımdaydı. Sadece o yanımdaydı anlamında kullanılmış. Bunlar edat. Bu sınavda tek sana güveniyorum. Sadece sana güveniyorum anlamında. Bakın sadece yerine koyduğumuzda anlamda bozulma olmuyorsa edattır. Ancak ve yalnız sözcükleri ama fakat anlamlarında kullanılırsa bağlaç oluruz. Örneğimize bakalım. Seninle gelirim ancak çay içmem. Bakın gelirim ve çay içmem iki farklı yargı birbirine bağlamış bağlaçtır. Dışarı çıkarım, yalnız oynayamam. Bakın iki dışarı çıkmak bir yargı, oynayamam iki yargı birbirine bağlayan yalnız kelimesidir. Burada bağlaç olduğu apaşikar ortada. Not: yalnız sözcüğü cümle içinde farklı görevler üstlenebilir. Cümledeki yerine ve anlamına göre değerlendirmeliyiz arkadaşlar. Bakalım bu okulda yalnızım isim. Yalnız insan. Bakın sıfat. Yalnız gezerim. Fiili etkilemiş. Zarftır. Yalnız gezerim. Bu bölgede yalnız elma olur. Sadece elma olur anlamında edat. Şu bahçeyi al, yalnız bakımını iyi yapmalısın. Bakın şu bahçeyi al bir yargı, bakımını iyi yapmalısın ikinci yargı. İki yargıyı birbirine bağlayan yalnız bağlacıdır arkadaşlar. Şehre ancak haftaya gidebilirim. Edat en erken anlamında kullanılmış. Bu araba ancak 1000 lira eder. Cümlesinde edat en fazla anlamında kullanılmıştır arkadaşlar.
Doğru edatına bakalım. Edat olması için yönelme hali eki ile birlikte kullanılması gerekir. Zaman ve yön bildirir arkadaşlar. Saat 7'ye doğru uyanmış olurum. Zaman. Arabamız ağaca doğru sürükleniyor. Yön anlamı katmış. E doğru gördüğünüz üzere A doğru şeklinde kullanılmış ve edattır. Doğru cevapları say. Burada bakın doğru cevap sıfat olarak kullanılmış. Doğru konuş zarf. Öğleye doğru gelecek yine edat arkadaşlar. Bakın doğru kelimesi EA ile kullanıldığı zaman edat oluyor. Bu defa doğrusunu yap. Burada ise isimdir arkadaşlar. Diye edatına bakalım. Cümlede amaç ve neden ilgileri kurar. Ödevini yapayım diye erkenden uyanmış. Amaç anlamı katmış. Elektrikler kesildi diye ödevini yapmamış. Neden anlamı katmış. Dolayı, ötürü, başka, beri edatlarına da bakalım. Bu sözcüklerin edat olması için den eki ile kullanılması gerekir arkadaşlar. Hızlı gitmesinden ötürü ceza kesilmiş. Neden anlamı katmış. Edattır burada. Birkaç kişiden başka anlayan yok. Yine dışında anlamında den ekiyle kullanılmış ve edattır. Evden beri ağlıyor. Başlangıç yeri o anlamında den ekiyle kullanılmış edattır. Senelerden beri bu şehirde yaşıyor. Başlangıç zamanını belirtiyor. Den beri denilmiş. Yine edattır arkadaşlar bu. Bu olayı başkaları duymuş. Buradaki başkaları ise den eki de yok ve zamir ismin yerine kullanıldığı için de zamirdir arkadaşlar. Başka konu derken konuyu nitelemiş. İşlemeyeceğim demiş. Sıfattır buradaki. Bu sokağın berisinde duracağım. Buradaki beri de isimdir arkadaşlar. Evet. Gelelim değil edatına arkadaşlar. Cümlelere olumsuzluk ilgisi katan bir edattır. Okul çok sıcak. Olumlu iken okul çok sıcak değil. Buradaki edat ile olumsuz olmuş arkadaşlar. Mi edatına bakalım. Soru edatı olarak da değerlendirilir. A, her zaman ayrı yazılır ve eko alabilir. Yani kendinden sonra gelen eklerle bitişik yazılır. Cümleye soru, zaman, pekiştirme gibi anlamlar katar. Su içtin mi? Bakın burada apaşikar belli ortada soru anlamı. Onu gördün mü? Gördün mü şaşırıyorum. Gördüğüm zaman anlamında. Burada zaman anlamını katmış mü. Uzun mu uzun bir bina var. Pekiştirme anlamında kullanılmış arkadaşlar. Dikkat edin, yine de ayrı yazılıyor. Ödevlerini yapacak mısın? Soru anlamını katmış. Kendinden sonra gelen eklerle de bitişik yazılmış. Evet arkadaşlar, konumuzu burada bitirdik. Biraz soru çözerek pekiştirelim.